Selamlar ahali, ben Mythical Merchant. Bugünkü bölümümüzde hiç bilmeyen birisi olarak bir kasaba nasıl yaratırız bunlardan bahsedeceğim. Hızlıca olaya gireyim ve anlatayım. Fantasy Cities whatabou nokta ru diye bir sitemiz var. Bu siteye girdikten sonra karşımıza e, aşağı yukarı böyle bir şey çıkacak. Tabii ki random bir şekilde yapacak bunu. Burada çeşitli ayarları var. Biz bir şehir yaratmak istiyoruz. Şehrimizin amacı olması lazım, konumu olması lazım dünyanızda. Ama şu anda karakterler sıfırıncı bölüm şehirdeki tavernada tanışacaklar. O yüzden mesela burada Generate'e girdiğimizde, burada menüdeki Generate'i açtığınızda size gelecek direkt olarak. Sonra mesela şehrinizi ne kadar istiyorsunuz? Gördüğünüz gibi kocaman şehir yapabiliyorsunuz. Medium bir yer yapabiliyorsunuz. Biz bugün küçük bir yer yapacağız. Şu stilden de seçebiliyorsunuz rengini falan filan. Biz küçük bir yerlere bakalım. Yani mesela Sunny River'ın ortasından geçtiği bir yer varmış. Böyle bir yer yapmış. Çevresinde surlar falan var. Hı, mesela burası benim hoşuma gitti. Kenarında liman var. Limanın içinde White Yard diye bir yer yapmışlar. Öncelikle ben ne yapacağım? Şu stili falan kapatalım. Generate'le de işim bitti. Mesela yolları falan buradan isterseniz seçebiliyorsunuz. Maximum number olsun, nasıl olsun falan. Bunlarla kendiniz oynarsınız. Burada bize settlement'la alakalı bilgiler varmış. Mesela isimleri yeniden rollayabiliyoruz. Mesela town ismini yeniden rolluyoruz. Raven's Deed. Bunu kendim de değiştirebilirim. Mesela bu town'un adı ne olsun? Mythical Merchant Town. White Yard'da istemiyorum oranın White Yard olmasını. Hmm, burası insanların oturduğu yerler. Burası mahallenin ismi. O yüzden çevresinde de gördüğümüz gibi bir sürü, mesela şuralarda da şeyler var. Farmlar var yani. Bu farmlarda bir tane mesela burada ev varmış. White Yard'ın ismini değiştirelim. Kale altı yapalım mesela bunu. Kale altı mahallesi olsun burası. The Docks da zaten belli yani, burası balıkçılar çarşısı olacak bizim için. Castle'da zaten kale, onda da bir sıkıntımız yok. Demek ki bizim şehrimiz kale ile yönetiliyormuş. Kalenin çevresinde farmlar varmış. Kale altı mahallesi var ve bir de balıkçılar çarşısı varmış bizim şehrimizde. Bu birazcık küçük kaldı ama çok da önemli değil. Peki bunları yaptık. Şöyle kendi videomu birazcık yukarıya alayım. Fark etmemiştim çok şeyde kaldığını. Heh. Bunların hepsini yaptık. Bizim ihtiyacımız olan bazı şeyler var. Neler var? Şimdi bunları inceleyelim. Şimdi biz burada fantasy name generator nokta com diye bir siteye geliyoruz. Bu siteye geldiğimizde bize bir sürü şey söylüyor mesela. Places, locations, ondan sonra şöyle kendimi aşağıya indireyim. Heh. Fantasy, folklore isimleri, place, location, adresim, pop culture falan filan. Şimdi biz bir şehre geldiğimizde önce bize taverna ismi lazım.
Karakterlerimiz bir tavernada tanışacaklar. O yüzden giriyoruz tavernaya. Tavernada mesela burada güzel isimler vermiş bize. Bunu bu arada sağ tıklayıp direkt Türkçe diline de çevirebiliyorsunuz. Mesela yumuşak gelincik bir taverna, gülümseyen salyangoz barı. Çok hoşuma gitti. Ben bunu kopyalıyorum, notlarımı alıyorum mesela. Şimdi gülümseyen salyangoz barının ufak bir geçmişi olması lazım. Benim aklımda zaten isminden dolayı hemen bir geçmiş canlanmaya başlıyor. Demek ki burada işte eskiden salyangozlar varmış falan filan. Şimdi bunun dışında tavernamın benim bir yöneticisinin olması lazım. Buradan baktığımızda mesela Fantasy Folklore isimleri, tavernamın yöneticisinin nasıl bir arkadaş olsun, nesi olsun, ırkını seçebiliyorum buradan mesela. Ork olabilir tavernamın yöneticisi. Geldim ork isimlerine. Bir kadın bir erkek olsun mesela. Şuradan direkt gözüme çarpan yöneticisi Olakik. Bunu da notunu aldım. Kadın olan da Başuk. Başuk. Bizim Başak gibi yani. Bir de Başuk varmış. Olakik ve Başuk burayı yönetiyor. Şimdi tavernamı ben yazmış oldum. Tavernamda neler var? İsmi belli. Gülümseyen Salyangoz Barı ve bunların yöneticisi Ork olan Olakik ve Başuk. Hemen bunların yanına parantez içinde ben yazıyorum. Bu notlarımı size nasıl göstereceğim? Şöyle buradan görebileceksiniz. Notlarımı da sizinle paylaşmış olayım. Peki devam edelim. Tavernamızı yazdık. Şunu şöyle, ben Notion kullanıyorum bu arada. Siz kendiniz artık isterseniz kağıt kalem ne kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bunu heading olsun. Pardon, Notion yazdım ya taverna yazacağıma. Tavernamızı yaptık. Sonrasında biz bunu kapatalım. Heh. Başka neye ihtiyacım var benim? Demirciye ihtiyacım var. Karakterlerim demirciye giderler. Mesela buradan hemen demirciye geliyorum. Blacksmith. Blacksmith'imin ismi ne olsun? Balls of Fire. Mesela yine Türkçe'ye çevireyim. Sağ tık Türkçe'ye çevir yaptım. Ateş topları, maden işleri ısınıyor. Heavy Metal Works. Tabii siz isterseniz Türkçe'de Phoenix Forge. Phoenix Forge hoşuma gitti benim mesela. O yüzden bunu Phoenix Forge olarak kullanmaya devam edeceğim. Hemen buradan geliyorum. Notion'a geliyorum. Sonra Blacksmith diyorum. Phoenix Forge. Bunların notunu aldım. Ondan sonra tekrardan buraya birisini bulmam lazım. Şimdi şehre şöyle bakalım. Blacksmith'im aşağı yukarı nerede olur? Onu da bir kafamda düşünürüm bir yer, bir yer buralarda bir yerlerde olur. Kalenin şu yakınlarında falan olabilir mesela. Şunu da görüntüsünü alalım bu arada. Okey, ben şimdilik bunun ekran görüntüsünü de oraya koydum. Blacksmith isimleri, bunu da bulmuş oldum. Yine Blacksmith'imin için bir isim olması lazım. Bir karakterim olması lazım burada. Diyelim ki Dwarf olsun Blacksmith'im. Buradan Dwarf isimlerine geliyorum. Erkek Dwarf isimleri ya da kadın Dwarf isimleri mesela. Burada ilgimi çeken Dwarf ismi ne olabilir? Çok enteresan Dwarf'ların isimleri.
Krendoletin Bronzeborn. Bu arkadaş bizim Blacksmith'imizin yöneticisi olsun. Blacksmith'imiz bu arkadaş olsun. Gelelim buraya. Ne oldu? Niye gitti? Heh, geldi. Buraya da yazıyoruz. Kadın Dwarf diye. Blacksmith'imiz bu arkadaşmış. Blacksmith'in nasıl gözüktüğünü zaten az çok biliyorum. Şu anda barımızı yarattık, tavernamızı yarattık. Blacksmith'imizi yarattık. Şunu da heading olarak yapıyorum. Taverna, Blacksmith aşağı yukarı ne oldu? Tamam. Mesela Balıkçılar Çarşısı'nda bir alışveriş yapabilecekleri bir shop olmasını istiyorum ben. O yüzden buradan mesela bakacağım direkt olarak Fantasy Folklore içinde, şey Place Location pardon. Shop Business Names. Çok güzel. Shop Business Names direkt varmış burada. Eldergrowth, Peasant Cart falan filan. Türkçe diline çevir arkadaş. Türkçe yapmak istiyorum mesela ben burada. Nehir Gazete Bayisi. <laughs> Demir Zırhlı Panteon, her neyse. Bunlar tabii Türkçe'ye çevirince böyle oluyor. Yüzen Karavan Ticaret Karakolu. Şu an mesela aklıma bir fikir geldi. Burada hemen Balıkçılar Çarşısı'nın dibinde bir gemi gelmiştir. Bu gemi buradan alıp götürüp geliyor olabilir bir shop. Aynı zamanda hemen şuradaki dükkan da onun dükkanıdır. O yüzden burasının ismi Yüzen Karavan Ticaret Gemisi falan olabilir mesela. Yüzen Karavan Ticaret de olabilir direkt olarak. O yüzden ben bunu şimdi alacağım. Buraya shop diyeceğim. Yüzen Karavan Ticaret Gemisi diyeceğim. Böylece ne olmuş oldu? Ben dünyamda bir tane lore yazmış oldum. Mesela bunun altına hemen notlarıma yazacağım. Şöyle diyorum ki bu shop'un, şöyle yukarı alayım siz de güzelce görün. Gemisi var ve nehirde gidip diğer şehirler ile alışveriş yapıyor. Sonra burada getirip satıyor veya buradakileri diğer şehirlere satıyor dedik. Ee, dolayısıyla burayı bir kaptan yönetmesi lazım bu gemiyi. Kaptan çok bilindik bir isim olmasın şimdi, Barbossa diyecektim ama aşırı bilindik olacak. O yüzden buraya geliyorum. Pirate Names. Mesela Pirate isimlerinden bulabilirim kaptan isimlerini. Kelton Nightmare Hansel. Bu arkadaşın da ismi bu olsun. Kelton Nightmare Hansel olsun. Tekrardan Notion'a gelelim. Kaptan Kelton Nightmare Hansel yönetiyor ve birkaç tane çalışanı var. Hem gemide çalışan personelleri var hem şeyler var. Bunları şu anda düşünmüyorum. Onları zamanı geldiğinde düşüneceğim. Detaylandırmayı şu anda yapmıyoruz. Şu anda genel olarak neler yapacağımıza karar veriyoruz. Bildiğiniz gibi N P C yapma bölümümüzde bir tane herbalist yapmıştık ve herbalistimiz vardı. O yüzden onu burada kullanmak istiyorum mesela. Ben o bölümü de izlerseniz göreceksiniz. Herbalistimiz, herbalist söyle slash N P C yapma bölümünde yaptığın herbalist. Siz yine aynı şekilde kullanarak bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yine başlık olacak. Herbalistimizi de yapmış olduk. Burada çeşitli potionlar satıyor. Güçlü potionlar için karakterleri görevlere gönderecek. Ayrıca bu herbalistimizle ilgili bildiğimiz bir şey var. Irkını biliyoruz. Dryad ırkında. İçerisi çok güzel çiçek kokuyor. Nane ve kekik Kokuları da duyulabiliyor mesela. Diyelim. Bunların da notunu almış olduk. Şimdi bizim bir de burada bir kalemiz var. Aslında kaleyi en tepeye yazmak lazım. Şehrin yönetimiyle alakalı kale ve yönetim. Bizim yönetim her şeyi etkileyeceği için bu kasabamızda buna karar vermemiz lazım. Kim yönetiyor şehri, nasıl yönetiyor, amacı ne falan filan. O yüzden buraya yazıyorum mesela. Şehri kral yönetsin. King names, medieval names, royalty names. Royalty names'e geliyorum. Burada bize mesela erkek Benedict Mitila, tam böyle kral, böyle cins bir İngiliz kral ismi gibi oldu. Bu yönetiyor. Eşi de bunun kim olsun? Buradan bakalım mesela. Kadın isimlerine de geldik burada. Mesela Helen. Helen güzel bir isimmiş. Lucilla. Helen güzel. Daha güzeli gelmedi şu anda sanırım. Benim en azından beğendiğim Helen oldu şu ana kadar. Burası küçük bir kasaba ama e, buradaki kral ve kraliçe yönetiyormuş. Çevrede de gördüğünüz gibi bir sürü farm var ve farm, farmlarda da çalışan çiftçiler olacaktır. Eğer ki dilerseniz gidip siteye çiftçi isimleri falan da bulabilirsiniz. Şimdi ben genel olarak şehrin nasıl bir yer olduğunu artık kafamda yerleştirdim. Birincisi nehrin kenarında. Bir kale yapılmış buraya. E, Kalealtı Mahallesi var. Kalealtı Mahallesi'nde insanlar yaşıyorlar. Balıkçılar Çarşısı var. Balıkçılar Çarşısı'nda bir tane herbalist şey pardon bir tane yüzen karavan ticaret gemisi e, binası var. Bir de onun hemen yanında kendi gemisi var mesela. Taverna var. Kafanızda bu arada canlandığını tahmin ediyorum. Mesela karakterleriniz bunun sokaklarından yürüyorlar, işte kaldırım taşlarından yürüyorlar vesaire veya çamurların arasından. Karşılarına çıktığında bir shop görüyorlar. İşte okuduklarında önünde yazan yazıyı yüzen karavan ticaret gemisi yazıyor mesela. Oraya baktığınızda hemen bu binanın yanında, nehrin kenarında bir gemi olduğunu görüyorsunuz. Ve gemiden eşyaları insanlar indirip direkt olarak içerideki dükkana yerleştiriyorlar. Hatta bazı kişiler bu dükkandan hızlıca alışveriş yapıyorlar. İşte yiyecekler satın alıyorlar, kumaşlar satın alıyorlar falan. Kendileri gemilere bir şeyler veriyorlar. Bir anda sizin dünyanız zenginleşmeye başladı. Ne oldu? Siz burayı yaratırken bir tane yerden bir sürü lore yazmış oldunuz. Aa, demek ki başka yerlerden gelen şeyler var, malzemeler var falan gibi şeyler yazdınız. Kral ve kraliçeyi biliyoruz. Onlarla şu an ilgilenmiyorum çünkü karakterlerimin de ilgileneceğini düşünmüyorum. Sorarlarsa bilmek için yazdım. Kral Benedict mesela altmış yaşında bir insan olsun. Bunun yanına altmış yazalım. Kraliçe de elli yaşında olsun. Onu da belirlemiş olayım. Soylu bir aileden geliyorlar. Aşırı zengin değiller ama bu ticaret nehrine sahip oldukları için zenginler. Peki şehrin amacı, onu da gene en üstte yazıyorum. Buraya yazıyorum. Şehrin amacı. Neden burada böyle bir şehir var? Yani neden böyle bir nehrin kenarına niye şehir kurmamış, kurmuşlar da başka yere kurmamışlar? Şehir diğer yerlere giden, diğer yerlere giden nehri tutuyor. Nehri tutuyor. Ticaret yolu üzerinde olduğu için bir sürü asker var. Ne oldu? Şehrimde birçok askerin olduğunu tarif etmem lazım karakterlerime. Güvenlik üst düzeyde.
Yakınlardaki toprağın bereketinden dolayı da burada çiftçiler çalışıyor. Zamanında o çiftçileri korumak için kale kullanılıyormuş. Günümüzde hala gizli tünellerin bu kaleye gittiğini ve kaçış için çiftçilere sığınak olduğunu biliyoruz. Ya da biliyoruz demeyelim de sığınak olduğunun dedikodusu var. Örneğin karakterleriniz eğer ki derlerse ki ya biz bu kaleye girelim bir şeyler alalım falan. Mesela bir çiftçiden bunu öğrenebilirler ya da dedikodu şeklinde duyabilirler. Onun dışında az çok geçmişini de şehrin belirlemiş olduk. Buradaki topraklar zengin olduğu için böyle bir hikayesi var şehrimizin. Şimdi tavernamızı yazdık. Blacksmith'imizin kimler olduğunu belirledik. Shop'umuz belli. Şehrimizin şeysi shop, herbalistimiz var. Bir de şehrin diniyle ilgili belki bir konu yapabilirsiniz. Onu burada yazmak istemiyorum. O yüzden buraya mesela başlık halinde bırakıyorum. Şehrin dini. Şuradan hemen bunu heading yaptıktan sonra siz buraya istediğiniz şeyi belirleyin. İsterseniz Morning Lord olsun, isterseniz başka bir şey olsun. Yani ben en bilindik Morning Lord olduğu için yazıyorum buraya. Morning Lord'a inanıyorlardır. Onun da işte köşede, ortada, şehrin ortasında bir tane heykeli vardır. İşte güneşin doğduğu tarafa doğru ellerini açmıştır. Curse of Strahd'da olduğu gibi mesela. Bunu da buraya koyabilirsiniz. Ne oldu? Siz bir kasaba yarattınız. Buranın nasıl yaşadığını biliyorsunuz. Buradaki insanların ne yediğini ne içtiğini biliyorsunuz. Kenardan nehir geçiyormuş. Demek ki balıkçılar var. Balıkçılar çarşısı var zaten burada. Onu da görüyoruz. Mahallenin içerisinde yaşayan insanlar farmlarına gidiyorlar. Yani buradaki çiftçilik yaptıkları yerlere gidiyorlar. Çalışıyorlar, geliyorlar, işte gemilere yüklüyorlar, satıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Böyle bir şehir. Peki burada bir de bizim bir problemimizin olması lazım. Görevlerimizin, problemlerimizin olması lazım. Birkaç tane örnek görevimiz olacak. Bunlar ne olabilir mesela? Şu an bu arada bunların hiçbirini daha önceden hazırlamamıştım. Zaten görüyorsunuz. Birincisi, kralın kızı kaçırıldı. Standart görev. Kaçırıldı ve sürekli bununla ilgili işte şehrin içinde yürüyen böyle dikkat kralın kızı kaçırıldı, bulana işte bin altın falan her neyse e, bunun duyurusu yapılıyor. Bu birinci görev olabilir. İkinci görev, çiftçilere saldıran yaratıklar var ve bunlarla savaşmak istiyoruz. İkinci öz görevimizi de oluşturduk. Şimdi geliyoruz üçüncü görevimize. Bu biraz daha entrika dolu, daha uzun sürebilecek bir görev olması lazım. Çevredeki goblinler slash yaratıklar, artık siz ne istiyorsanız ya da birazdan ne bulacaksak, köye gelen yollarda ticari karavanları durduruyorlar ve eşkıyalık yapıyorlar.
Şimdi bunların hepsini derinleştirebilirsiniz. Birincisi, siz kralın kızı kaçırıldı. Okey. Kim kaçırdı? Ejderha mı kaçırdı? Şehrin kenarındaki yolları kapatan goblinler mi kaçırdı? Çiftçilere saldıran yaratıklarla goblinler aynı yaratıklar mı? Ya da buradaki seçtiğiniz işte kurt adam da olabilir, fark etmez. Aynı yaratıklar mı? Bunların hepsini siz şu anda kafanızda bir şimşekler çakması lazım. Alevlenmesi lazım her şeyin. Bunların hepsini bitirdikten sonra en sonda betimleme yazacağız. Betimleme yazarken de bir tane örnek verelim mesela. Burada Blacksmith'e hiçbir şey yazmadık. Tavernayı zaten kafanızda bir sürü film izlemişsinizdir. Blacksmith'i de izlemişsinizdir. Nasıl gözüktüğünü biliyorsunuzdur. Beş duyu organına hitap edecek şekilde betimleme yazacağız mesela Blacksmith için. Görme. Buraya geldikleri zaman karakterlerimiz ne görecekler? Benim betimleme yazma şeklim şöyle. Ne görecekler? Sakallı bir kadın dwarf görecekler. Peki ne hissedecekler? Erimiş demirin sıcaklığı yüzlerine vuracak. Bununla birlikte bir de koku hissedebilirler. Kokuyu da yazalım. Kömürlerin kokusu burunlarına işleyecek diyelim. Şimdi görmeyi ve bazı hisleri anladık. Ve bir de burada karakterlerin göreceği diğer itemlar olması lazım. Kılıçlar, kalkanlar, armorlar görecekler. Burada Blacksmith'in aynı zamanda yaptığı diğer işlerden de bahsedebilirsiniz. Mesela içeriye girdikleri zaman Krendoletin artık bu arkadaş, yani Blacksmith ne yapıyormuş? Saldırıya, saldırıya uğramış bir arabanın, arabanın yani kart dediğimiz arabalar var ya, medieval zamanlarda kullanılan at arabasını yani, metallerini tamir ediyor. Bir araya getiriyor ve bunun üzerinde çalışıyor. Şimdi betimleme ile ilgili ben bunları yazmış oldum. Bunun bir başka yöntemi direkt olarak kitaplarda göründüğü gibi yazma yöntemi. Onda da ne oluyor? İşte uzun uzun yazıyorsunuz. İçeriye girdiğiniz zaman sakallı bir dwarf cüce kadın görüyorsunuz. Ondan sonra şunu F'yi unutmuşuz. Heh. Bu kadın saldırıya uğramış bir arabanın metallerini tamir ediyor. Bu at arabasını bir araya getiriyor ve bunun üstünde çalışıyor. Sizin geldiğinizi duymuyor bile. Erimiş demirin sıcaklığı yüzünüze vuruyor. Kömürlerin kokusu burnunuza işliyor. Çevrede kılıçlar görüyorsunuz. Kalkanlar ve armorlar etrafı sarmış durumda. Mesela ben tecrübeli bir Dungeon Master olduğum için bu bullet point'leri yazdıktan sonra betimlemek beni daha rahat hissettiriyor kendime. Çünkü direkt olarak okuduğum zaman bazen kafamda yeterince oturmayabiliyor. Böyle yaptığımda bana özgürlük tanıyor. Biz şu anda karakterlerimizin tanışacağı tavernayı bile yazmış olduk. Tavernada tanıştılar. Blacksmith'leri var, bununla konuşabilirler. Shop'u biliyorlar, herbalistler var çevrede. Bunların hepsi bir dedikodu aracı. Gördüğünüz gibi şehirdeki mesela tavernaya gittiler. Tavernadaki dedikodular. Onu da yazalım hemen hızlıca, örnek olsun. Herbalist birisinden korkuyor, biliyoruz. N P C yazdığımız bölümde herbalist'ten bahsetmiştik.
Acaba kim? Zaten şu aşağıdaki görevlerden mesela şeye de bakmıştık. Kralın kızı kaçırıldı, çiftçiler, müftçiler. Bunların hepsi dedikodu olarak şurada tavernada şöyle dedikodular başlığı altında yazabileceğimiz şeyler. Buna ek olarak işte yan şehirlerle ilgili dedikodular verebilirsiniz. Ama arkadaşlar yan şehirlerle ilgili dedikodular verirseniz karakterleriniz buraya gitmek için çok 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 heveslenebilirler. O yüzden verdiğiniz dedikoduların çok e, dikkat çekici iyi olmamasına dikkat edin. Ayrıca hemen vermeyin. Bu şehirdeki görevleri önce yapsınlar, ondan sonra verirsiniz. Şehrimizi hazırladık. C R bölümünde Encounter C R'larından bahsetmiştim. N P C bölümünde detaylı olarak N P C'leri nasıl anlatacağınızdan bahsetmiştim. Şu anda bir Dungeon Master olarak oturup kendi şehrinizi hazırlayabilecek, ilk görevinizi yazabilecek durumdasınız aslında videoları takip ettiyseniz ve oyununuzu nasıl yönetebileceğinizi de az çok biliyor olmanızı sağlamaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Eğer ki faydası olduysa, önerileriniz varsa beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu küçük bir town, büyük bir şehir değil. Büyük bir şehir olsaydı işte faction'ları yazacaktık, birbiriyle iletişim içinde olan grupları yazacaktık. İşte wizardlar grubu var, ticaret grupları var, işte yöneticiliğe çıkmak isteyen bazı zenginler var, onların yönettiği yerler var falan gibi şeyler düşünmek durumunda kalabilirdik ama biz basit başladık. Şu an ben bu, bununla birlikte bir oyun yönetebileceğinizi düşünüyorum. Eminim ki siz yazarsanız çok daha keyif alacaksınız. Hazırlanmak da çok keyifli. Gelip Discord'da da bakabilirsiniz. Yazdığımız N P C'ler, yazdığımız görevler, aklımıza geldi ya böyle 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 bir görev falan gibi böyle sayfalar var Discord'da, kanallar var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Destek olmak istiyorsanız aşağıda Patreon linkini bulabilirsiniz. Aynı zamanda da arkadaşlarınızla paylaşabilir, beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.